Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve bugün Nioh ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, şuradaki bir ara e, yan görevimiz var. E, onu halledeceğiz. Geçen bölümde şu mavi bölümü halletmiştik. Ve şimdi hiç fazla konuşmadan direkt bu ana görevimize e, evet bu ana görevimize gidiyoruz. Sonra da şurada bir ciddi bir ana görev bizi bekliyor. Ona bakacağız. Haydi bakalım. Yolculuk başlasın. Daha doğrusu macera başlasın. Güzel bir yere benziyor. Palmiyeler falan filan, güneş. Evet, neresiymiş? Evet, bir adacık gibi bir yere geldik herhalde. Buradan devam ediyoruz. Türbemiz orada. Oraya gitmeden önce şurada bir bakalım. Enteresan bir şey bulabilir miyiz? Ama yok. O zaman devam edebiliriz. Şurada bir kaydedelim. Gelmişken bir şey bakacağım yalnız. Şurada acaba açmamışız. Bunu açalım. Ee, burada enteresan bir şey var mı? Var ama alamıyoruz. İyi, gidelim bakalım. Şu kedicikler güzeldi. Ondan bir tane yanıma alacağım. Hem bir yandan animam yükselir. Hem de karşı taraftakinin keysini alır. Şurada bir merdiven var ama aşağıda değil. Şunu vuruş alanından gidelim. Aa, diğeri vazgeçtim ona ateş etmekten. Onu şununla halledebilirim herhalde. Ee, bu arada bir şeye bakacağım. Şu silahlarımdan daha kuvvetli olan var mı? Bu neydi? Şuna geçelim. İkinci silahta da buna geçelim. Hepsi daha yüksek. Niye kullanmayayım ki ben? Daha iyi bir silahı. Şimdi burası kimse var mı? Kimse yok. Kesin içeride bir şey vardır. Şurada yerde gördüm. Ona fırsat vermeden halledelim. Şuraları bir yıkalım. Mutlaka bir şeyler çıkıyor. İşimize yarayacak veya da yaramayacak. Ama mesela ok veya da şeylere hiçbir zaman hayır demem. Oo, çok güzel whetstone aldık. Bileyleme taşı. O güzel. Oo, yukarıda birisini gördüm. Şunu vurabilir miyiz acaba? Nereye gittin sen? Sonra başıma bela almayayım ben bununla. Geliyor mu?
Boşu boşuna kaç tane kurşunumu harcadım neyse. Hmm, kaç tane adam var burada ya? Yuh. Ya. Bir şey diyeceğim. Şunu vurabiliyorum. Aman yok, onu uyuyan devi uyandırmayalım. Şimdi şunu vurmaya çalışalım. Boom. Ee, şurada bir yol vardı. Şu kulübeyi halletmiştik. Ha, şuradan merdiven atabiliyorum. Peki. Çok işime yaramayacak ama bir açalım. Şurada bir kapı var. Ka- açılıyor mu? Aa, açılıyormuş. Buradan şöyle bir yere gidebiliyorum. Aha. Dürü dürü dü. Bu neresiydi? Ha tamam, demin yukarıdan geldiğim yer. Ay, aşağıdan adamları vurduğum yer. Peki şuradan paracıkları şeyleri toplayalım. Oradan zaten vurmuştuk bunları. Şurada bir merdiven gördüm. Ona bir çıkalım. Yukarıdaki adamın şeylerini alalım. Paracıklarını. Tekrar aşağı atlayabiliriz. Şimdi iki yol ayrılıyor. Bir buradan yukarıya gidebiliyoruz. Burası açılıyor mu? Bir dakika. Ona bakalım öncelikle. Ha, şöyle bir yer. Peki. Orası bir dursun. Geliriz oraya. Şimdi şuraya gidelim. Şu kenarda bir şey var mı? Hayır, yok. Açılıyor mu? Açılıyor. Şurada bir kapı gördüm gibi ama değilmiş. Şurada bir şey var mı? Aldık mı onu? Evet, aldık. Burada bizi ne bekliyor? Ah! Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Onu yemiş olsaydım öldüm. Öldüm ama başıma bu kadar bela açacağını hiç düşünmemiştim ha. Valla Nioh'da hiç kimseyi küçümsemeyeceksiniz. Onu net söyleyebilirim. En basit mızraklı adam bile sizi iki vuruşta halledebiliyor. Aha, şurada yerde bir tanesi var. Fırsat vermeden götürelim onu. Aa, küçük sandık. Hadi güzel bir şeyler. Pıp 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 pıp.
Enteresan, labirent, labirent gibi bir yermiş. Ve buradan nereye çıkıyoruz acaba? Burada ne oluyor? Ona sen tekrar mı geldin? Aşağıda bir herif var. Tamam, bunu şimdi hallederiz herhalde bu herifi. Sen bir ayağa kalk, yardım edersin belki bana.
助かったぞ。
Şimdi sen kimsin?
なんだ、お主。我ら長宗我部の者。
Sen Chasoba klanından değil misin?
もし、かの秀吉殿の名無しの文が届いてな。
Hideyoshi'nin ordusundan mısın?
お主 が来たいことが記して あった。
Ee, bir tane isimsiz bir mektup aldım. Seni bekliyorduk.
どこぞで見たことのある。
El yazısı çok tanıdık geliyordu.
それで、片割れ殿よ。
Hepimiz Hideyoshi'yle savaşmaya hazırız.
構わ んね。かつての同
Seninle gelme bir şey der misin diyor. Evet, bize katıldı. Süper. Süper süper süper. Şimdi ee, burası neresi? Şurayı bir açalım. Ha, bu kapıyı açmıştım ama bu benim geldiğim yerde değil mi? Evet, geldiğim yer. Buradan o zaman tek bir yol kalıyor. Şuradan. Şunun tepesinde bir şey var mıdır? Hayır. Aslında çok güzel sandık koyulabilirmiş oraya. Ama yok. Buraya kaydedelim. Ee, enteresan bir şey var mı alabileceğimiz? Hayır, yok. O zaman devam ediyoruz. Pı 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 pı. Burada bizi ne bekliyor? Şöyle bir şey var. Bunu aldık. Ana! Ana! Ya bir durun arkadaşlar ya. Bir durun ya. Üf, tekrardan saldırıyor da. Abi küçücük herif yani yaptığı işe bak.
Adam da bana yardım mı ediyor? Ne yapıyor belli değil. Vuruyor da hiç etkisi yok yani. Burada böyle bir şey varmış. Peki. Ee, şurada bir şey var. Buradan dışarı çıkabiliyorum. Enteresan. Allah! Adam geliyor. Oraya şimdi bir bulaşmayayım. Burada ne var? Siyah bir bölge var. O siyah bölge bu tarafta mı acaba? Öbür taraftan açılıyormuş. Ana burası ne? Pı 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 pı. Teşekkür ederim. Oha, bunlar kim? Of of of. Bak yukarıda bir tane var. Karşıda bir tane var. Buraya böyle girersek işimiz yaman. Ana. Bununla dövüşmek istemiyorum şu anda. Hayır. Hayır hayır hayır. Peki. Bir şey diyeceğim. O zaman nereye gidebiliyoruz? Şurayı mı bir denesek acaba? Of, buradan da yukarıya gidiliyor. Ana! Yapma bunu bana. Of, çok kötü kıstırıldık. Çok kötü kıstırıldık. Şimdi sakin olacağız. Sakin ve öncelikle şu adamı bir halledeceğiz. Sonra gideceğiz arkadaşıma. Arkadaşıma bir yardım edeceğiz. Şundan bir tane kullanacağım. Şimdi nerede kadın? Kadın burada. Arkadaşımla dövüşüyor. Şöyle bir şey yapacağım ona. Abi karanlık bölgede bunlarla dövüşmek ya. Kafayı mı yedik ya? Şimdi burası neresi? Aha, aşağıya atlayabiliyorum ve yapsak mı bunu? Yapalım.
Şunu bir alalım. Şuradan bir şey yapabiliyor muyuz? Aa, burada. Abi nasıl bir bölüm ya? Oha, buradan da yukarı gidebiliyoruz. İnanamıyorum. Şeyim bitti. Kurşunum bitti. Diğerine geçiyorum. Güzel. Sen hallet onu. Oh, güzel. Ne? Burada bir şey var mı? Yok. Ha, bu demin tepemize atlayan herifin bulunduğu yer. Aa, bu odaya girebiliyoruz. Anladım. Kapalıydı ya. Bir tane oda kapalıydı. Ben de diyecektim burası da anlamsız bir yer diyecektim ama anlamsız. Oo, bir de sandık varmış. Bunları da alalım. Kapıyı açalım. Şimdi nereden devam ediyoruz? Buradan mağaraya gidiyorduk. Oradan gitmeyelim dedik şimdilik. Şuraya bakalım dedik. Şuradan yukarı gittik. Onu bir dakika, yukarı gittik mi buradan? Yok, şuradan gittik yukarı. Oradan mağaranın içine girmiştik. Ne oluyor? Buralarda adam kaynıyor ha. Üf. Kurşunum yok. Okum var mı? Ok, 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 ok. Şu bitmişti. Oka geçelim. Şurada var. Abi kaç adam götürebilirsek götürmeye çalışacağız. Yapacak bir şey yok. İki tane Odaçili'yle dövüşmek istemem yalnız ha. Bir tane de şey var aşağıda. Aa, bu buraya gelmiş. Oh! Kalk ayağa, neredesin oğlum? Aha, burada. Tamam. Şimdi şu tarafta kimse kaldı mı? Evet, bir tane var. Senden önce davrandım. Ee, burada ne var? Buradan aşağı inebiliyoruz. Orada bir Amrita vardı. Oraya geleceğiz. Öncelikle şuraya bakalım. Aha, ağaç. Aha. Buraya mı geldik? Burası neresi? Ha, şu herifi öldürmüştük. Şunun tepesine ineyim. Öldüm, ne oldu? Bir şey göremiyorum. Ha. Şimdi bir tek bu şey kaldı. Herhalde buranın canavarı da bu. Şunu bir kaç kurşunum var? Dört tane.
Çok etkili olmuyor. Bu etkili oldu. Tamam, ineceğiz aşağı, yapacak bir şey yok. Bu değil mi burayı karanlık yapan? Evet. Ama zaten hallettik biz burayı değil mi? Bir şey kalmamıştı. Yani büyük bir kısmını hallettik. Peki şuralara nasıl çıkıyoruz ve buralarda ne var? Aha, bir ağaç daha var burada. Bazen takılıyor ağacın üstünde. Peki. Aa, anladım. Buraya gelmiştik biz değil mi? Abi karışık bir yermiş ha burası. Buradan evin çatısına çıkmıştık. Tamam, hatırladım. Ee, şuradan o adam vardı. O, burada onu öldürmüştük. O zaman şu karşıda bir paralar vardı. Onu toplayıp o diğer alana gideceğiz. Anlaşılmıştır. Şu tepede bir şey var mı? Bakayım. Gizli saklı kalmış. Ah! Aha. Kadın var burada. Of, hiç fırsat vermedim. Hiç fırsat vermedim. Süper hareketti. Ama tırstım, kaçacak yerim yoktu çünkü burada. Şunu alalım. Buradan aynı yere iniyoruz değil mi? Evet. O adamlı yerde. Burayı hallettik. Burayı hallettik. Yani şurada bir tek şey kaldı. Bu tarafta bir şey yok. Her köşeye bir şey saklı. Oo, sandık. Sadece sarı şeyler. Peki malzemeler. Ee, ne yapıyoruz? Şuradan o yarım kalan adamlara gidiyoruz. Şu sol taraftandı galiba. Evet. Şimdi şu tarafı temizlemiştik. Şurada bir merdiven var aşağıya. Fakat oraya inmeden şurada bir amrita görmüştüm. Hatta bir adam da var orada. Şuraya bir inelim. Şunu bir alalım. Şunu temizleyelim. Şimdi buradan gidemiyorum. Şu aşağıda kaç adam var ya. İnanamıyorum. Şimdi şunu bir vuralım. Oo güzel. Tek şeyle gitti. Vallahi bizim adam inmiş bile aşağıya. Kaç. Nerede o?
Evet, bu da bitti. Güzel. Ee, ne yapıyoruz şimdi? Burada bir şey kalmadı. Burada bir şey. Bir dakika, adamın üstünde bir şey var. Onu aldık. Aha, final burada.
鳥なき島のコウモリ。
Allah, şeyim kalmadı. Bir dakika, şöyle bir şey yapacağım. Oğlum çekilsene. Tamam, şunu aldım. Ne oldu? Aa! Sen kimsin?
助かった。
Git biraz dövüş onunla. Canımı almam lazım.
なかなかやりおるな。ここからじゃ。
Oha! İyileştirdi kendisi, inanamıyorum. Oha! O güzel bir odaçı verdi. Ne oldu kardeşim? Dırırırırırıp. Şunları alalım. Var mı başka bir şey burada? Burada bir şey yok. Oradan çıkamıyorum. Buradan çıkamıyorum. Seninle konuşacağız. Konuş bakalım.
この度はわしの負けじゃ。
Beni yenmiş olabilirsin.
今までは藤吉郎様に合わせる顔がないが、
Fakat Kral Tokichiro için çok basit bir adamsın.
次 は必ず やわしが四国を手に入れよう。
Biz tekrardan güçleneceğiz ve ele geçireceğiz buraları.
時まで 首 を洗って待っておる。
O zaman da intikamımı alacağım senden. Nereye gidiyorsun oğlum? Kardeşim ne oluyor?
あの敵将、
Enteresan.
どうも妙な縁がありそう。
O generalle bir bağım olduğunu hissediyorum.
まあ、これであの猿めもしばらくは静かになるであろうよ。
Neyse, maymunun e, kalesini ele geçirdik.
感謝。あやかしの 侍よ。
Sana çok teşekkür ediyorum Yokai savaşçısı.
確か、秀千代殿だったな。
İsmin Hide'ydi değil mi? Evet. Ta kendisi ben oluyorum.
そうだ、お主。文の主に 心当たりがあ る なら伝えておいて。
Şimdi bir mesaj da ben gönderiyorum seninle. Bana o mesajı atan her kimse ona iletirsin.
生きておるなら顔くらい見せよ、バカ者が。とな。
Eğer hayattaysan gel de beni ziyaret et. Peki. Ve bu bölümü bitirdik. Hiç fena bir bölüm değildi.
Vay vay vay, şeyim yeterli galiba. Ha? Uuu, güzel. İki tane zırh da aldık. Yeni şeyler de aldık. Aa, Soul Core'lar, yani ruh merkezleri. E, bitti burası. Bir tek ana görev kaldı. Bakalım bunu yapınca ne açılıyor. Ama şurada çok az bir şey var herhalde. Ee, karakterimi güçlendirmek için var mı? Amritam kaldı mı? Bir tane şundan var. Şundan kullanalım. Ah, yeterli gelmedi. Bir tane bundan kullanalım. Yeterli geldi. Süper. Şimdi karakterimizi bir kademe daha kuvvetlendirebiliriz. Nerede? Burada. Ne yapalım? Bu devam ediyor. Şunu yapabilirim. iki artı iki veriyor. Bunu arttırabilirim. Silahları bir veriyor ama onun dışında silah, diğer uzun mesafeli silahlarımı kuvvetlendiriyor ve zırh e, taşıma kapasitemi, daha ağır zırhlar taşımama imkan sağlayacak yolda ilerliyorum. Şimdi bir dakika, bir daha düşünelim. iki veriyor silahıma. bir veriyor silahıma. Silahıma hiçbir şey vermiyor. Galiba bununla gideceğim değil mi? bir bir, bu iki iki. Şununla biraz devam edelim ya. Bununla biraz devam edelim. Belki yirmiye kadar çıkartırız onu. Sonra buna yüklenmemiz gerekecek ama. Ee, karakteri de yükselttik. O zaman bu bölüm burada bitmiş oluyor. Arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Güzel bir bölüm oldu. Ee, temiz bir şekilde hallettik. Beğendiyseniz lütfen bir like atın ve bir de kanala üye olursanız süper olur. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.